Saç ekimi öncesinde, sırasında veya sonrasında kök hücre tedavisi ile ilgili pek çok soru alıyoruz. Kök hücre nedir? Önce bunu konuşalım. Kök hücre bizim vücudumuzdaki hücrelerin temel yapı taşını oluşturan maddelerden oluşan bir e, komplekstir. Bu kompleksin özelliği tek başına yaşam özelliği yok, ancak bizim hatalı, eksik, kusurlu olan yerlerimizi değiştirirken kullanabileceğimiz, vücudumuzun bundan yararlanabileceğini bildiğimiz hücre taslaklarıdır. Bunlarla ilgili e, elde edilme yoluyla ilgili üç ayrı kaynak vardır. Bitkisel kaynaklı kök hücreler, hayvansal kaynaklı kök hücreler ve insan dokusundan elde edilen hücreler. Tabii ki hemen korktunuz ya, başka bir insanın dokusundan elde edilmiş hücrenin benim kafamda, benim yüzümde, işte kolumda, bacağımda ne işi var diye. Hiç endişelenmeyin, korkunç gibi gelebilir size ama Türkiye dünyada bir lider olarak bu işte çok iyi. Organ nakil prosedürlerine uygun olarak bebeklerin, yeni doğmuş bebeklerin kordonlarından yapılıyor. Yani plasenta dediğimiz anne karnındaki zarın ucuyla bağlandığı, anneye bağlandığı, bebeğe bağlandığı o hortumdan, kestiğimiz kısmından, çöpe atılan kısmından yapılıyor. Bir bebek zarar görmüyor bundan. Hiç endişelenmeyin. Ve tamamen bağış sistemi üzerine kurulu. Yani anne babanın izni alınıyor. Çocuğun sağlıklı olup olmadığı için bütün testler yapılıyor. Genetik testler de dahil. Bu çocuk ve ailesi için de çok iyi bir hastalığı var mı, taşıdığı bir şey var mı, riskleri var mı? Hiç çocuk rahatsızlanmadan öğrenmiş oluyorlar. Anne babaya da çok faydalı, aileye de çok faydalı ve elde edilme şekli çok ileri bir teknolojidir. Ülkemizde gurur duymalıyız bu konuda. Ve insan kaynaklı kök hücrelerden elde ettiğimiz faydalar o kadar çok ki ben sadece saç için konuşuyorum ama yüz için kullanıyoruz. Göz hastalıklarında, kronik göz hastalıklarında, beyin hastalıklarında, felçlerde, hatta otizm tedavisinde, eklem hastalıkları, spor yaralanmaları, aklınıza gelen daha pek çok hastalıkta kullanılabiliyor. Kök hücre tedavisi sadece sağlıklı kalmak için damardan bile kullanılıyor. Size açıkça söyleyeyim, ben her altı ayda bir düzenli olarak kendime insan kaynaklı kök hücre yapıyorum ve bununla e, sağlığımın daha da iyi olduğuna inanıyorum. İnsan kaynaklı kök hücre niçin çok değerli? İnsan kaynaklı kök hücre e, bir kere biyo yararlanımı, yani birebir anahtar kilit modeli uyuşması çok kolay olduğu için her bünyede faydasını maksimum alabildiğimiz bir e, enstrüman. Ayrıca insan kaynaklı kök hücreden elde ettiğimiz parçacıklar o kadar küçük olabiliyor ki elli nanometreye kadar düşürmüş durumda. elli nanometre en küçük virüslerden bile küçük gibi bir şey, öyle düşünün. Giremediği doku yok. Yani sizin nereniz hasarlıysa oraya girebiliyoruz. Size dedim ya az önce Beyin kanamasında, ne bileyim pıhtı atmış, felçli bir insanda burundan sprey olarak, damla olarak kullanıyoruz. Oradaki bir sinirden beyin omurilik sıvısını geçerek beyne yerleşiyor. O kadar geçirgenliği olan bir şey ve orada fayda görüyoruz. Kök hücrenin insan kaynaklı olması bu yüzden çok değerli. Ayrıca içerisinde özellikle saç ve yüz için kullandığımız, güzellik için kullandığımız şeylerde insan büyüme hormonunun birebir eşdeğeri var. Damar yapıcı hormonlar var. Orada yeniden damarlanmayı ve beslenmeyi düzenlemeyi hedeflediğimiz dokularda çok işimize yarayan bunlar enstrümanlar yine. E, elbette bitkisel kaynaklı, hayvansal kaynaklı kök hücrelerde de fayda var ama bu insan kaynaklı olanla karşılaştırılamayacak kadar e, farklı. Elbette biraz pahalı bir yöntem. O yüzden kök hücreyi mesela sürekli yaptırın, şu kadar yaptırın, öyle bir şey yok. Kök hücre mesela en çok ne için gerekli? Saç ekimi yaptırma imkanı olmayan insanlar için. Nedir o? Kronik hastalıkları var. Hiçbir şekilde saç ektiremeyecek. İlaçlar, kesemeyeceği ilaçlar var saç ekimine engel olacak. Onlar için olabilir. Onun dışında işte savaş uçağı pilotu, motosikletli kurye, hep kask takmak zorunda olan ne bileyim yarışmacı, kayakçı sürekli kayak yaparken kask takmak zorunda. Bisiklet yarışmacısı kask takmak zorunda. Bu insanlar doğal olarak saç ektiremeyecekler. Bir futbolcu topa iki ay üç ay kafa vurma diyeceğiz. Adam diyor ki nasıl olacak o diyor, ben de top gelince kafamı mı eğeceğim diyor. Vurmak zorundayım diyor. Antrenör beni döver diyor. Haklı, mesleği gereği en iyi performansı verebilmek için her topa girmek zorunda. O insanlar emekli olana kadar saçların dökülmesin diye kök hücreden fayda görüyorlar. İşte altı ayda bir gel yapalım diyoruz ve canlı tutmaya çalışıyoruz. Kök hücre ne yapıyor? Yeni saç mı çıkartıyor? Hayır, bu mümkün değil. Kök hücre iyi bir gübredir. Yani tohum yoksa zaten gübre bir işe yaramaz. Sizin var olan saçlarınızın daha kaliteli olmasını, zayıflama, dökülme sebeplerini azaltmayı, beslenmesini, güçlenmesini, kolay üremesi, kolay büyümesini sağlayan faktörlerinden faydalanıyoruz. Dediğim gibi büyüme hormonu ve damar yapıcı faktörler var içerisinde yeni damar oluşumunu sağlayan. Bunlar sayesinde bozulmuş olan beslenmesi, yani kanlanması bir miktar düzene giriyor. Tabii ki kök hücrenin bir süresi var, işte altı ay, bir yıl gibi. Tekrar tekrar yapılmak zorunda. Maliyetli bir işlem olduğu için ve girişimsel bir işlem olduğu için ömür boyu sürdürülebilir mi? Sürdürülemez diye düşünüyorum. Hem acısından dolayı hem maddi durumundan dolayı. Yine de denenebilir, geçici sürelerle e, fayda görürsünüz. Ama şöyle bir şey diyemem. Saç ekiminden önce mutlaka yaptırın. Saç ekimi sırasında mutlaka yaptırın. Saç ekimi sonrası beş kere yaptırın. üç, öyle bir şey yok. Saç ekimi bambaşka bir antite ve saç ekimi doğru yapıldığında her yerde her zaman tutar. Bununla ilgili endişenizi ortadan kaldırın. P R P'leri, mezoterapileri, acaba saçıma daha ne yaptırabilirim? Bunları unutun. Paranız cebinizde kalsın, canınız yanmasın. Doğru yerde saç ektirin yeterli.